Warcraft filmine şunun şurasında hiçbir şey kalmadı. Heyecanımız yüksek. Herhalde aramızda Azeroth topraklarında vakit geçirmemiş olan da pek azdır. İşte bu yüzden bizi en çok heyecanlandıran on şeyi sizlerle paylaşmak istedik. Açık ve net başlayalım. Biz bu filmi on yıldır bekliyoruz. Pek çoğumuz varlığını dergilerden, gazetelerden falan öğrenmiştik yani. Düşünün, o kadar eski. Film defalarca el değiştirdi. Bir ara Sam Raimi yönetecekti, sonra başkasına paslandı. Blizzard damat adaylarını beğenmedi. Derken en nihayetinde müstakbel kurtarıcımıza geldik. O da Duncan Jones. Heyecanlanmamızın ikinci sebebi. Jones sene başında kaybettiğimiz David Bowie'nin oğlu. Ama kendisini büyük ihtimalle bu sebeple değil, yaptığı iki muhteşem film Moon ve Source Code yüzünden biliyorsunuzdur. Bilmediğiniz şey Jones'un ciddi bir WoW'cu olduğu. Bayağı oyun ilk çıktığında Ultima'daki Guild ile beraber gelmiş oyuna. Sağlam geek yani. Filmin özel efektlerini yapan Bill Westenhofer liderliğindeki ekip meziyetlerini konuşturmuş, çok cici bir dünya yaratmış. Oyunların çizgi filmimsi havası muazzam yansıtılmış. İlk fragmanların olmamışlığı da gitgide azalıyor. Bu özel efekt meselesinde bizim için en önemli olan şey orklardı. Çünkü eğer orkları iyi yapamazsanız düzgün bir Warcraft hikayesi de anlatamazsınız. Bu noktada Rhythm and Hues gerçekten inandırıcı. Motion capture teknolojisini kullanarak bakmaya doyamayacağımız orklar yapmış. Aktörlerin mimikleri, bakışları çok güzel gözüküyor. Ki bahsi açılmışken söylemeden geçmeyelim, filmle ilgili bizi en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi öykünün iki tarafını da ele alması. Film Sam Raimi'nin ellerindeyken hikayenin Alliance perspektifinden olacağı söyleniyordu. Klasik Hollywood mantığı işte. Çirkin orklar kötü adam olacaklardı ancak. Duncan Jones projeyi alırken ilk bunu değiştireceğini söz vererek etkiledi Blizzard'ı. İyi ki de öyle yapmış. Jones'un ikinci en iyi kararı da filmi geçireceği zaman dilimini nokta atışı seçmesi olmuş. Bakın, bizce World of Warcraft'ın hikayesi çok iyi. Garrosh'lar, Pandaryalar, Draenor'a dönüşler müthiş. Ama Warcraft evreninin en cezbedici ve hakkı yenen yeri de şüphesiz Warcraft bir döneminin hikayesi. Jones'un bunu seçmiş olması harika bir karar. Bu karar bir de harika karakterler sunuyor Jones'un önüne. Durotan ve Lothar ikilisinin üzerinden tüm insan-ork kapışmasının şablonunu çıkarmak mümkün. İleride gelecek filmlere de şahane bir temel atılacaktır böylece. Bu ikilinin üzerine bir de olağan şüphelilerimiz var. Gul'dan, Medivh ve Orgrim. Her birini sinemada görmek için ayrı sabırsızlanıyoruz. Karakterlere heyecanlanmamızın bir diğer sebebi de onları oynayan oyuncular elbette. Film tam bir yıldızlar geçidi. Başrolleri Vikings'ten tanıyacağınız Travis Fimmel'la Maymunlar Cehennemi'nden bu tip şeylere alışık olan Toby Kebbell paylaşıyor. Sırasıyla Lothar ve Durotan'ımız onlar. Garona rolünde Paula Patton, Medivh rolünde Ben Foster, Llane rolünde Dominic Cooper, Gul'dan rolünde Daniel Wu ve Khadgar rolünde Ben Schnetzer kadronun diğer iddialı üyeleri. Fantastik film çok gördüğümüz bir şey değil artık. Hele ki yüksek bütçeli fantastik film hiç rastlamadığımız bir şey. İşte Warcraft bu makus talihi kırabilir. Eğer tutarsa Hollywood bu trende atlayacaktır. Hani şimdi her yanımız süper kahraman filmi ya, işte bir beş seneye her yanımızın fantastik filmlerle doluyor olma ihtimali. Sizi de heyecanlandırmıyor mu?
Geldik son maddemize. O da belki de en önemlisi. Film tutarsa hikayenin devam edebilme ihtimali. Bir noktada World of Warcraft'ta bizim oyuncu olarak başardıklarımız bile gözükebilir filmde. Hatta belki karakter olarak oyuncular bile çıkabilir. Mesela şu sıralar İşCep karakteri dolaşıyor Azeroth'ta. İşCep kullanıcılarına özel görev veriyor. Görevi başarıyla tamamlayanlar çift kişilik Cinemaximum sinema bileti kazanıyorlar. Bu arada İşCep kampanyası bayağı ciddi. İş Bankası İşCep kullanıcıları için Twisting Nether'da gerçekten de bir film bileti kampanyası düzenliyor. yirmi dokuz Mayıs'a kadar Stormshield ve Warspear'da olun ve İşCep karakterlerini bulun. Eğer yeterince iyi ve hızlı bir WoW oyuncusuysanız çift kişilik Cinemaximum sinema bileti kazanabilirsiniz.